Al
Lokumdan birisi.
Ben vereceğim.
O Barış'ın işi o. Ver Barış'a.
Tamam al bakayım sen ver hadi.
İnşallah nerede kaldı?
Kolonya da dökeceğim.
Tamam onu nasıl tutacaksın? Bir tane daha bir kişi daha bulalım sana.
Barış ayarlar o işi. Sen karışma.
Geliyor geliyor.
Dur o zaman sana yardımcı birisini bulalım mı?
Abi ikramlar burada mı yapılıyor?
Burada.
Ben yapacağım da.
Genç adam bana yardım eder misin?
Hemen yardım et.
Açar mısın?
Birisi bana yardım edebilir mi?
Barış, Barış. Oğlum şöyle kapıyı tut. Heh. Çıkan alsın.
Şuraya şöyle.
Yok bak şöyle. Bu tarafa.
Kerim hayırdır ya?
Hayır abi, bayramda tatlı ikram edelim dedik.
Ha.
Senin videonu izledik. Bayrama gelirken tatlı getirin, lokum getirin dedik.
<laughs>
Biz de elimizde olan buydu abi.
Ha iyi. Bu daha iyi.
Bal.
Aynen. <laughs>
Bal daha iyi, mantıklı.
Bir kameraman bir baksın bakalım.
Baba sen
Tamam, önce bir kameraman baksın abi.
Bir tane ayır kardeş.
Cemaat yemeğe layık mı?
Ha.
Bir bak bakayım abi.
Ha.
<laughs> Notunu ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daldır daldır abi.
Yeter.
Abi tatlı alın buyurun.
Gerisini bol bereketli eylesin.
Amin.
Hayırlı satışlar dilerim.
Evet, bayram namazında bal Kaldırayak köyünde bak.
Afiyet olsun abi. Evet köye bir çığır açalım dedik ha. Hep lokum hep lokum olmaz.
Ha.
Kerim sen ne yapıyorsun ya Ece?
Damlaya damlaya şey.
Afiyet olsun.
Balımız gayet lezzetli, şifalıdır inşallah. Bütün müşterilerimize duyurulur.
Bal alın beyler.
Kaşık burada.
Çıkmaz, baldan bir şey olmaz. Midesi alışkın olmayana dokunmaz.
Hayırlı sabahlar efendim.
Adem nasılsın?
Rasimci. Cancağızım. Hoş geldin.
Sağ ol, sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş geldin kardeş.
Yanı oğlan.
Aa. Bal iyi iyi. Şu balı şey kaşıkları atacak bir çöp yok muydu ya? Poşet var orada.
Kaldır abi.
Başladınız mı? Oy maşallah maşallah ha.
Murat Allah. Nerede kaldı? Mustafa abi de geri kaldı. Mustafa bak Mustafa abi.
Kerim. Hocaya da bak bak.
Hocaya en son tattıracağız abi.
Hoca bir ay efor sarf etti bura.
Buraya geçiyor. Buraya geçiyor gel.
Yıldıray. Geçsenize. La Adile mi? İbo. Kerim. Şey. Gel Muhammed. Tut bakayım güzelce.
Hasan'ım benim kameraman ya. Merhaba. Amcam kaynak ya. Amcamı seyredeceğim. Ben de çek. Uşağım sen gel şuraya geçme. Biz birlikte kameraman mı olalım? Dur konuş da. Herkes fısıldıyor, bir şey anlıyor mu? <laughs> Ben amcamı hayır ben hocam şey yapacağım. Ne yapacağım?
Elim titriyor benim.
Niye? Ya ver sen çekemiyorsun. Geçen sene ben çekiyordum, bu sene sana gelmiş.
Yanaş oğlum, yanaş biraz, yanaş.
Dayı gördün.
Geç sıraya, sıraya.
Sen gel.
He tamam.
Çekeyim lan, rakam var mı üzerinde?
Efendim?
Rakam var mı?
Var. Çekiyor.
Aslan gençlerim. Aha bu işte bak.
Hoş geldin.
Kerim hepsini katakladım. Hepsini önüme katakladım.
Ver oğlum geç.
Ben de öpeyim.
Yok. Kaçırmayız.
Arşive yerleşti.
Arşiv. <laughs> Lokum kabı ama.
Ben de seni lokum götürüyorum sana.
Lokum orada daha yersiz.
Murat, ister lokum ye, ister bal ye.
Bak, Uşakla kızı ya.
Hepsi orada.
Babama diye lokum vermeyin diyor. Erkan bağırıyor onlara.
Ya arada bir
Ortaya koy bacana.
Koyacağım.
Bir tane yiyeceğine 9 tane yesin de diye.
Ha.
Merhaba Sedat Hocam. Herkese hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar. Kurbana da aynısı, daha fazlasıyla bir yanınıza birer kişi daha alın da gelin.
İnşallah. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar olsun.
Bayram mübarek olsun Sedat abi.
Evet.
Bütün takipçilerimiz. Gıdanın fedaileri burada bak.
<laughs>
Para mı atıyoruz? Bir şey mi atıyoruz? Ortaya atmıyor mu?
Şuraya atalım. Hoca bir dua yap bakayım. Ha,
Adam şey çekti şimdi. Bekleyelim. Delikanlıyı.
Sen duanı yap. O ağır ağır gider. Gel buraya gel, fark etmez. Şuraya gel, şuraya.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdini ve etina ve fikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Allah'ım bizleri şu mübarek Ramazan bayramı sabahına eriştirdin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi.
Amin.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selam olsun ya Rabbel alemin.
Amin.
Allah'ım hayırlı ve güzel, mutlu, huzurlu bayramlar geçirebilmeyi bizlere nasip müyesser eyle.
Amin.
Bizleri kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Sana hayırlı bir kul olabilmeyi bizlere nasip müyesser eyle.
Amin.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve selleme hayırlı bir ümmet olabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin.
Amin. Amin.
Günlerimizi gecelerimizi hayırlı eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Helal kazanıp helal yiyebilmeyi bizlere nasip müyesser eyle. Haramı ve yalanı bizlerden uzak eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Allah'ım affolunmuş bir kul olarak huzuruna gelebilmeyi bizlere nasip müyesser eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Amin amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i, dualarımızın kabulü, Rabbimizin rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha.
Allahümme salli aleyhi ve sellem. Cemaat, ortaya da yine kutuya attık. Şöyle sarılarından, yani çift de olur. <laughs> Senede iki sefer nasıl olsa yani
Boşaltın lokum kutusunu doldurun da.
sarı olsun, sarı. Fazla esmere gerek yok.
Baba ben seni kaybetmiyorum.
Al sana.
Allah kabul etsin hayırlarınızı. Kurtuluş. Şuran iki tane çıkar orada.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu da abimizden.
Para veremedim diyen var mı beyler bak. Ha. Aslan Muammer abim. Hı.
Şey değil, sadece
Sedat kendini unutma.
Şahitli hallettik onu.
Şahitli bak. <laughs>
Geçersin.
Cemaat bir de şöyle bir durum var. Kurban Bayramı'nda nasip olsa bir mevlüt yapılmayı düşünülüyor. Köyün yani
Yapacağız, yapacağız. Yapılması düşünmeyeceğiz.
İsmail Hoca
Ha cami
İkinci gün.
ölülerimize falan dedi. Köyümüzün adına dedi. Bir mevlüt okuyalım dedi.
Bayramın ikinci günü.
Ha.
sen gel bakalım burada olur.
Gelecek miymiş o İsmail?
Ha gelecek nasip olsa.
Gel gel burada bekleriz gel.
Tam şeyse.
Kurban Bayramı'nda ama kurban etiyle ama cebimizin desteğiyle bir şeyler yapacağız yani.
Şaban'dan işte sen olmazsa bayramda da gelmez diye Sedat Hoca.
Tamam, say bir kere Mustafa abi istersen, ondan sonra bölüyor.
30 lira lazım, dur bakalım.
Bozuk para yok ki.
Kerim balı soruyorlar. Bal var mı diye millet. Kaç lira?
Bayrama özel 800 lira abi.
Bayrama özel 800 lira. Tamam.
Gerçi öğlen namazına olur mu? Sedat bak. Kurban Bayramı ikinci gün düğün var bizim oğlum.
İkinci günü mü? Üçüncü ay alırız. Fark etmez yani hacı. Ha, üçüncü ay alırız. Yani sıkıntı yok.
Üçüncü olur.
Ya öğlenleyi Adil abi.
Cemaat bugün öğlen neydi bak mevlüdümüz var ha. Cemil abimizin okutması.
Yaparız. Akşam gündüz mü? Adil Çavuş. Akşama yaparsın. Akşama yaparız. Akşam tamam. Ama öğleden sonra hemen yine şey oluyor.
Hocam nasıl?
Güzel.
Göreneğimizi beğendim yani.
Beğendim.
Ha.
Gelenek göreneklerimiz güzel.
Ha.
Rabbim devam ettirmeyi nasip etsin.
Amin. Biz çocukluğumuzu burada yaşıyoruz yani.
Güzel.
Ha.
Kadir. Anahtar kimde oğlum buranın?
Bir de şurada dut ağacı vardı bir tane. İki taneydi herhalde de. Akşam iftarda sirkilerdik böyle o Ramazan <laughs> şeye denk geldi.
Gelenek evet biliyorum ama
Kaçta çıktı bacana? Sayıyor musunuz?
3000, 3200, 3300, 3400, 3500, 3550, 3500.
15 55 lira. Al bunu sen al bırak.
Tamam. Bir daha say Mustafa abi.
Tamam.
3550 diye saydım.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35,
Yani 3550.
3550.
Cemaat 3550 lira.
Hayırlı olsun.
3500 mü? Ha.
Hah.
3950 mi?
950.
Al sana 4000.
Hadi 4000 oldu.
Ha, sen şunu bana bir de 200 boz bana.
Daha artıran var mı?
Amca 5 lira olsaydı verirdim. Amca 5 lira olsaydı vallahi verirdim.
Ha, yine 100 veriyoruz.
Efendim?
4 milyar para oldu, hadi bakalım. Hadi hayrını görsün herkes kesesinin dibini görsün.
4 lira oldu. Allah bereket versin.
Hoca! Nereye gitti hoca?
İçeri.
Hoca içeri.
Ha?
İçeri.
İhtiyacımızı buraya koyacağız.
Hoca!
Ha camiye işte ha.
Kurtuluş. Şunun kapağını örtsün oğlum.
Değil mi?
Lokum.
Okuma mu?
Ha.
Mustafa abi şey ben.
Ben video başta gidelim.
Bu caminin parası değil mi?
Cengiz dayı gelsene bunu bir imzalayıverin.
Cengiz amca gel. Şunu sen şey yap.
Çöp şurada abi arkada.